Beni iyi dinleyin, iyi dinleyin. Allah bu tatlısından sizi çıkartacak. İmtihanlarınız olacak. Hiç kusura bakmayın. Ya böyle vagona binip böyle el sallamayacaksınız. Uçağa binerken son poz olmayacak böyle şey. Görüşürüz. Hadi öptüm. İyi günler. Hangi kafede buluşuyoruz? Nereden nargile fokurdatıyoruz? Bu keyfin Allah bir sallamasını yapacak, haberiniz olsun. Bu aşırı keyfin, bu aşırı rahatın, bu aşırı salmışlığın, bu kendi dinini kendi aşındırmanın, kendi dinini kendin yalamaya dönüştürmenin, gönüllü olarak isyan etmenin, gönüllü olarak ibadet terk etmenin, gönüllü olarak layıklaşmanın Allah bir ön camdan seni çıkartma imtihanını yapacak, bunu bilesin.